Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Türkiye'nin ilk milli gemisavar füzesi Atmaca için Roketsan ve Kale Arge arasında Atmaca Blok bir Dönem iki için yeni bir sözleşme imzalanırken, Meteksan Savunma ile de radar altimetre tedarik anlaşması yapıldı. Atmaca, Türk Deniz Kuvvetleri envanterine girdikten sonra seri üretim kapasitesi arttırılıyor. K Arge ve Meteksan Savunma ile yapılan yeni anlaşmalarla, üretim sürecinin hızlandırılması ve kapasitenin arttırılması amaçlanıyor. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın yerli ve milli imkanlarla gemisavar füze ihtiyacını karşılamak amacıyla, iki bin dokuz yılında Atmaca gemisavar füzesinin geliştirilmesine başlanmıştı. Seri üretim faaliyetlerinin hız kazanmasıyla birlikte Roketsan, Atmaca için dönem iki aşamasına geçmiş durumda. Bu kapsamda, Roketsan ile Kale Arge arasında Atmaca Blok bir Dönem iki sözleşme değişikliği imza töreni gerçekleştirildi. Aynı törende, Meteksan Savunma ile Roketsan arasında ise radar altimetre tedariki anlaşması imzalandı. Arttırılan kapasite ile Atmaca'nın hem Türk Deniz Kuvvetleri hem de ihracat müşterilerine yönelik teslimatları sürdürülecek. Atmaca füzesi, Kasım iki bin on dokuzda milgem projesi kapsamında inşa edilen T C Kınalıada korvetinden yapılan ilk atış testinde, deniz yüzeyindeki sabit hedefi başarıyla vurmuştu. Roketsan ana yükleniciliğinde geliştirilen ve iki yüz elli kilometreden fazla menzile sahip olan füze, aktif radar arayıcı başlık ile donatılmış durumda. Sahip olduğu düşük radar kesit alanı ve su sathına yakın uçuş yapabilme yeteneğiyle hedef platform tarafından ancak on sekiz yirmi kilometre mesafede tespit edilebilen Atmaca, bu özellikleri sayesinde deniz hedeflerine karşı yüksek etkili bir saldırı kabiliyeti sunuyor. Füzenin geliştiricisi Roketsan, seri üretim sürecinde işbirliği yaptığı yerli firmalarla birlikte Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki yerli üretim kapasitesini daha da artırmayı hedefliyor.